Efendim iyi akşamlar. İşte Türkiye'nin saati tam da 18.30'u gösterdiğinde biz de yine dop dolu bir bültenle, dop dolu bir ana haberle, Beyaz ana haberle karşınızdayız. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz stüdyomuza. Gelin şimdi Türkiye'nin öne çıkan haberlerini birlikte değerlendirmeye çalışalım efendim. Bakın gözler bugün Silivri'deydi ve kamuoyunun yıllardır yakından takip ettiği Kobani davasında 10 yıl sonra karar çıktı. 47 ayrı suçtan yargılanan HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş toplamda 42 yıl hapis cezasına mahkum edilirken diğer eş genel başkan Figen Yüksekdağ da 30 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'e ise 10 yıl ceza verildi.
Sokaklar ateşe verildi. HDP'nin çağrısıyla 35 ilde şiddet olayları yaşandı. 16 yaşındaki lise öğrencisi Yasin Börü'nün de aralarında bulunduğu 37 kişi hayatını kaybetti. 6-8 Ekim 2014'te Kobani'deki olayları bahane ederek sokaklara çıkan terör sempatizanlarının Doğu ve Güneydoğu illerinde gerçekleştirdikleri eylemlere ilişkin davada bugün karar günüydü. Terör örgütü elebaşlarının yanı sıra bölge insanına sokağa çıkın çağrısı yapan eski HDP eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da aralarında bulunduğu 108 sanığın yargılandığı davada cezalar belli oldu. 130 sayfalık kararın açıklandığı sırada salonda Kürtçe sloganlar atıldı. Mahkeme heyeti protesto nedeniyle kararı bir süre okuyamadı. Avukatlar da sıralara vurup slogan attı ve bazıları salonu terk etti. HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, devletin birliğini ve ülkenin bütünlüğünü bozmaya yardım, suç işlemeye ve halkı kanunlara uymamaya tahrik suçlarından 42 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Benzer suçlamaların yöneltildiği diğer eş başkan Figen Yüksekdağ'a da 30 yıl 3 ay hapis cezası verildi. DEM Partili Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'e silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan 10 yıl hapis cezası verildi. Eski HDP milletvekili Ayla Akatata ve Ayşe Yağcı'nın tahliyelerine karar verildi. Gültan Kışanak silahlı terör örgütü üyeliği suçundan 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak mahkeme Kışanak'ın hapiste geçirdiği süreyi göz önüne alarak tahliye kararı verdi.
Sebahat Tuncel de silahlı terör örgütü üyeliği suçundan 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Tuncel de tutuklulukta geçirdiği süre göz önüne alınıp yurt dışına çıkış yasağı konularak tahliye edilecek. Eski HDP milletvekilleri Sırrı Süreyya Önder, Aysel Tuğluk, Altan Tan ve Ayhan Bilgin de üzerlerine atılı suçlardan beraat etti.